Ah, hadi Twilight gel. Tamam geliyorum. Sonunda geldim. Ya şöyle bir şey çıkartacağım ya, berbat oldu. Yenisini alırız. Siz merak etmeyin, hemen alırız. Tamam, nereye gidiyorduk? Canterlot Star e, Oteli'ne. Ah tamam, hemen gidelim. Orada e, havuz var mı? Üzgünüm, üzgünüm ama yok. Ama harika odaları varmış. Tamam o zaman hemen gidelim. Woo! Üç saat sonra. Üç saat oldu. Doğru yere gittiğimizden emin misin? Eminim eminim eminim, merak etme. İşte burası. Park edelim şuraya. Durun durun. Parkı e, park park yerinin önüne park edemezsiniz. İçeri girmeniz gerekiyor. Evet tamam o zaman girelim, kapıyı aç da. Ama para para para. Of tamam, kaç ponar? elli. Oha. elli ponar olur mu ya? Bir park için elli ponar olur mu Allah aşkına? Of ya. on ponar versem? Hayır. Bak kraliyet yerinden geliyorum ben. Bana böyle kötü şeyler yaptırmayın. Ya ne kadar artistlik taslıyorsunuz siz ya. Ben buranın polisini arayacağım ya. Alo polis? Hı hı. Tamam. Hemen e, parkın yanına gelin. Tamam. Hoşçakalın. Birazdan gelir. Hı. Göreceksiniz. elli ponar vermeniz gerekiyor diyecek. Ha ha ha. Sen abartıyorsun. Evet, bir şey mi oldu Rainbow Dash? Park girişi için on ponar vereyim diyorlar. Ama elli ponar. Ama sen kafadan atmışsın Rainbow Dash. elli ponar sadece e, mü- mükemmel oteller içindi. Ama otelden de ayrıldık. Üf, neden ayrıldık? Çünkü biz para ödemi- ödeyemiyorduk. Aa, evet. Şimdi otelimiz ise bu. Yani bizim. Evet, tamam. on ponar tatlım. Kime vereyim? Bana. Eee, bana verseydin. Sus bakayım. Sağ teşekkür ederim. Kapıyı açayım, bir dakika bekleyin. Buyur, buradan geçebilirsiniz. Ah tamam. Sonunda. Ne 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 ne. Artık siz artistlik taslıyorlar ya, inanmıyorum ya. on ponar verip park edilir mi ya? Uf ya. Nereye park etsek? Buraya. Ama ben arabadan düştüm. Tamam. Buraya park edelim. Siz diğer taraftan inin şöyle. Sonunda o gıcık poniden ayrıldık. Diyormuş ki elli ponar elli ponar. Oh, neyse kafana takma bunu. Tamam hadi gel.
Ee, evet e, biz otele girecektik. Nereden gidiyoruz? Ama beni takip edin lütfen. Tamam. Beni takip edin. Tamam. Bilip bilmeden yerlere gidiyoruz ya. İşte burası otelimiz. Hah. Bayan Pinky neredesiniz? Bayan Pinky. Geldim efendim, özür dilerim geç kaldım. Tamam. Bu müşterilere e, odayı göster. iki yüz yetmiş ikinci oda. Tabii ki de. Evet, beni takip edin. Şu benim telefonum, bunlar sizin telefonu. Bizim telefon nerede? Bizim telefon nerede? Neyse boşver, telefonsuz kalalım. Ve işte buyurun odanız. Wow. Telefonum buraya nasıl geldi? Neyse şu yatağın üstüne koyayım. Tamam. Ya da koymayayım. Hmm. Rahatlamanın en iyi yolu. Çok teşekkür ederiz. Önemli değil. Bir yemek ister miydiniz? Ha, e, olur mu? Olur. E, kraliyet tabağıyla mı yoksa sıradan normal bir tabakla mı olsun? Kesinlikle kraliyet tabağı. Duydum. Tamam. Yemekleriniz ne olsun? Hmm, ben oruç tutuyorum. Hmm, şey olsun. E, cupcake. Tamam. Hmm, peki siz bayan Sunset Shimmer. Sadece Sunset. Ha, evet. Tamam Sunset Shimmer, sen de ne istersin? Hmm, ben de altın çilek pastası. İçecek olarak ne istersiniz? Hmm, önce siz söyleyin. Hmm, oruç tuttuğum için az olsun. Ay, süt alayım. Peki siz Sunset Shimmer? Hmm, ben de büyük boy Fanta alayım. Tamam efendim. <sighs> Acaba ne zaman gelir? Burası galiba en güzel otelden birazcık daha altta. Ama en güzel otelin adını biliyor musun? Hayır. Canterlot Celestia'nın oteli. O harika bu otel. Herkes seviyormuş ve harika. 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 Herkes olağanüstü diyordu ona. Oh, evet. Burası da olağanüstü. Oy, yemekler çok hızlı geliyor. Evet efendim. Burada da bir tane tabağınız vardı. Ben hemen hemen erkenden koymuştum. Evet. Şu nereye yerleştireyim şu tabağı gideyim. Şu büyük içecek. Ama ben bu diğerim. Tamam. Altın çilek. Sizinki kek.
Bekle masayı önünüze çekeyim Prenses Twilight. Tamam. Ben şunu alayım. Afiyet olsun. Sağ ol. Burası çok güzel bir otelmiş. Sadece bir yeri eksik. Ne? Havuz olmaması. Evet, bence de. Otellerin havuzu olur ya. Küpemi de çıkartacağım ya. Rahatlayacağım. Aa, burada bedava saç kıvırma bir alet galiba. Saç kıvırma aleti veriyorlar. Ben koltuğu yatak yapıp bu akşam yatabilirim. Sen de güzel mi güzel yatakta yatarsın. Tamam. Ben şurayı bir hazırlayayım hemen. Tamam, ben de buraya bir şeyler yapayım işte. <gasps> Baksana hayvan gelmiş. Çok tatlı. Uçabilir mi bu? Uçtu. Nereye gidiyorsun? Dur bekle. Bu arada arkadaşlar eşya yayımızın arkası berbat gözükebilir. Tabi az önce göründü bunun arkası. Berbat gözüküyor. Bundan özür diliyorum. Ama yapacak bir çare yok. Yanda tutunca da video berbat oluyor. Evet. Baksana süsleniyor. Küçücük şey. Şu yataktan da bir daha düşmek istemiyorum. Oha! Bu maket mi gerçek mi? Aa, gerçek! Neden ben korkuyorum ki? Galatasaraylıyım. Aslan korkmam ben. Ben prensesim. Hemen bir emir veriyorum. O aslanı buradan kaldırın. Tabii ki efendim. Git buradan. Kış. Dun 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 dun.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim ama bu videonun ikinci partı var. İkinci partınızı ikinci partını da izlemek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videomu paylaşmayı ve kesinlikle ama kesinlikle e, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben gideyim en iyisi. Size de, size de şimdi göstermek istediğim bir şey var. Söyleyeyim bir de e, yanlış yazılmış bir şey. Burada seni seviyorum yazacaktım. E, aslında kanalıma abone olanları seviyorum. Böyle de kalp. Sonra bayrak. Hoşça kalın. Kalp havuzu.